Selam dostlarım. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Electronics Store Simulator'ın ikinci bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsınız arkadaşlar, en son ilk bölüme başlamıştık ve kılıflarımızı koymuştuk, işte paramızı arttırmıştık. Şunun fiyatını arttıralım. Bunun fiyatını arttıralım. Evet, kaldığımız yerden serimize devam ediyoruz. Şimdi şurada bir sıra var. Oraya koyamıyoruz. Peki. Sonradan şöyle dur. O sırada müşteriler aksın abi. O sırada müşteriler aksın. Evet, geçen bölümde telefon sipariş vermiştik ve telefonlarımız gelmişti. Evet, her çeşit telefonumuz var arkadaşlar. 742 dolar. Evet, hadi bakalım. Müşterimiz akmaya başlasın. Evet, çarşamba günündeyiz. Daha şöyle göstereyim arkadaşlar sizlere. Daha büyümeden bir sürü ikinci bölüm ve üçüncü bölüm var. Yavaş yavaş büyüyeceğiz şimdi. Hemen. Evet, hadi bakalım. Daha tablet de alacağız arkadaşlar. Şöyle. Tamam. Telefon almıyor musunuz ya? O kadar telefon aldık. Ya o kadar telefon aldık beyler. Aslında bir dakika ya. Şunun yerini şöyle yapsak. Şöyle yapsak şunu da. Tamam, hemen geldim. Şimdi 27 dolar diyorsun. Bir dakika, şöyle yapalım. 25, 27. Tamam, güzel. Evet. Evet, telefonlar alınıyor abi. Çok güzel. Ulan ya. Kaçtı, gördünüz mü? Oha, o kadar kılıfı sen ne yapacaksın aga? 1659 dolar çüş. <laughs> Onun oha. <laughs> 1658 dolarlık şey yaptı adam. Oy, paraya gel. <laughs> Oha. 2385 mi? Abi ne diyorsun? Evet, şimdi bakalım. Bunlar kılıftı. Bir dakika, şu kılıfları bir yerleştirelim.
Yeni telefonlar sipariş etmemiz lazım. Şimdilik geldim. Şöyle 75 78, tamam, güzel. 843 dolarlık iş mi yaptın ya? Alışveriş mi yaptın? Şimdi agacım. Smart şey diyorsun. Geldim. Ya tek kılıf mı aldın sen? İyi. Şunları bir ödeyelim. Tamam. 110 dolarlık bir iş. Hep kılıf alıyorlar ya. Şimdi ben bir telefon sipariş edeyim. Şimdi ürünlerden hatta telefonlardan bayağı bir sipariş edelim. Hatta 3 tane masa olsun. Hatta 2 2 4 yapalım. Masaları 4 yapalım. Şöyle 10 tane telefon nasıl yapsak? Akıllı telefon mor, sarı, şundan 10 tane sipariş edelim. Şundan 10 tane sipariş edelim. Tamam, güzel. Tamam, hemen bakacağım. Tamam, full para verdi. Tamam, evet, siparişlerimiz geldi abi. Hemen şu telefonları bir yerleştirelim. Geliyorum. Bir dakika bekleteceğim. Aa, şeyim kalmamış. Evet, 49, 50, 78. Tamam abi. Kılıflarımız nasıl olsa var. Kılıflarımızda sıkıntı yok. Tamam. Bugün güzel alışverişimiz oldu ya.
Tamam. Hep sen de yavrucuğum. Hep kılıf alıyorsun ya. Anında telefonlarımız bitti ha. Arkadaşlar anında telefon aldık. Tükendi. Şimdi 41 şöyle yapsak tamam. Oo güzel. Telefonun fiyatını arttırsak iyi olur abi. Çünkü biraz fazla verdim ama idare et. Şimdi agacım. Ha, zaten fullmüş. Zaten telefonumuzun fiyatı zaten fullmüş. Ama anında tükendi, gördünüz. Anında telefonlarımız tükendi abi. Geldim hemen, bir dakika bekleteceğim. Oo, iki tane telefon aldı. Oha. Bir dakika. Ay. Tamam. Evet, saatimiz 7. Mağaza düzeyimiz 7 oldu. 1502. Hey maşallah. Tamam. Ya sen de birader hep kılıf alıyorsun ya. Şimdi tamam abi. Şu dükkanı bir kapatalım. Anında kılıflarımız da bitti ha. Şimdi bu neymiş? Ha tamam, bir tane daha aldık. Şu masayı da şöyle yapsak. Tamam. Tamam. Güzel.
Yani zaten akşam olmuş. Bu arada aga şimdi mağazamıza bir bakalım. Büyüme. Bir seviye kaldı. Bu bölümde arkadaşlar hem telefon hem tablet satış yapacağız. Ama bu bölümde iyi bir şey yaptık. Tamam. Şimdi siparişlerimizi alalım derken bir dakika. Şöyle yapalım. Tamam. Hala müşteri geliyor. Tamam, kapatabiliriz dükkanımızı. Şu hanımefendi de bir şeyini, kılıflarını alsın. Tamam. 124 97. Tamam. Şimdi arkadaşlar ben şimdi şunları, şu telefonları şöyle dizeyim. Ha, tamam, bu kadarmış. Şimdi şundan da bir telefonlarımız var. Şöyle yapsak. Ha. Tamam. Şöyle iki tane telefonlarımız oldu. Hatta şöyle şey yapsak. Tamam. Şimdi onun dışında tablet de satın alalım şimdi. Tablet de satın alalım. Tabletten de 10 tane, şundan da 10 tane desek. Tamam, şunları bir hızlandıralım, hızlandıralım. Şimdi tabletlerimizi de şuraya. İyi, bir dakika abi. Şöyle yapalım. Masayı şöylemesine yapsam, dur bakayım. Nasıl olur abi? Ha, şöylemesine yapsam. Şöyle geçebileceğim bir yer olsa, dur bakayım. Şöylemesine yapsam, tamam.
Evet, şimdi tablet de satın aldık. Ama arkadaşlar bir anda telefonlarımız tükendi, gördünüz. Lan oğlum çöp kutusu. Ay çöp şeyi, gel buraya. Ha, fazla sipariş verdik. Bir dakika. Şöyle yapalım. Kapatalım. Şunu. Tamam, sen öyle kal. Tamam mı? Sen öyle kal. Şimdi bu neymiş? Tablet. Tamam. Şöyle. Oha. Tamam, böyle bir kalsın. Şimdi telefonlarımız var mı? Bir bakalım. Telefonlarımızı en son ben sipariş etmiştim. Ha, bu da tablet. Tamam. Ha, telefon. Tamam. Bu telefonu da yerleştirelim. Şöyle geçelim. Evet, şimdi günü bir atlayalım arkadaşlar. Hemen dükkanımızı açalım. Bu sırada kılıflarımız var mı bilmiyorum. Kılıflarımız herhalde fazla yok gibi. Kılıf da sipariş edeceğiz. Evet, hem tablet hem telefon satıyoruz arkadaşlar. Sadece tek tablet aldın. Tamam. Şimdi agacım dur, ben bir kılıf sipariş edeceğim. Şimdi 10 tane bundan, 10 tane de bundan, 10 tane de bundan. Güzel. Evet, yine telefonumuz tükendi arkadaş. Yok böyle bir şey ya. Anında telefonlarımız tükeniyor ya. Yok böyle bir şey. Oo, hem tablet hem telefon. İkisi bir arada, güzel. Vallahi arkadaşlar oyunu sevdim. Tamam. Bu arada ben şu kılıfları... O, lan. Oğlum ne oluyor? Şimdi. Şöyle. Geliyorum hemen. Bir dakika bekleteceğim. <laughs> Tamam. Oo, ne yaptın birader? İki tane telefon, iki tane de tablet aldın. Hey maşallah. 2499 dolar. Çüş. Abi sen ne yaptın? Abim sen ne yaptın? Bak bu da iki tane telefon almış. Abicim telefon alıyorum hemen tükeniyor ya. Ne biçim iş? Tek tablet. Bir dakika şöyle yapalım. 11 diyelim. Tamam. 45 20. Yok şöyle yapalım bir dakika. 45. Heh. Oha aga oha. <laughs> Neyse Allah'tan stok yapmıştım ben. Hemen şu tabletleri bir yerleştirelim. Hemen şu tabletleri bir yerleştirelim. Sadece kala kala tek bir tablet kaldı arkadaşlar. Tamam. Oha kaç tane telefon aldın? 3 tane tablet mi? Ne yaptın ablam? Bir dakika. Dur la. Ay bu niye böyle olmadı? Neyse dur. Şöyle geçelim. Kılıçlarımız da kalmadı arkadaş. Oha 4 tane tablet aldı adam. Çüş. Şimdi agacım ben şu mağazamı bir şey yapayım. Büyüteyim. Şu müşteriler bir gitsin abi. Şu müşteriler bir gitsin.
Tamam. Ulan daha ne yapacaksınız? Sömürdünüz la. Dükkanımı sömürdüler arkadaş. Şimdi şurada da bir tabletim var. Lan şuraya gel. Evet abi, şu müşteriler gitsin, ondan sonra şunları şu vitrini şöyle koyacağım. Yani şöylemesine. Maşallah dayı. Güzel. Ulan telefonlarımız kalmadı. Yok böyle bir şey arkadaş. Neyse, Allah'tan kılıflarımız var. Kılıfları da şöyle halledelim abi. La. Tamam. Güzel abi. Bayağı güzel paramız oldu ha. Yalnız. Bayağı güzel paramız oldu. Tamam, tablet de koyduk. Ulan tablet alan yok mu? Ha, varmış.
Tamam. 3 tane tabletimiz kaldı. Tamam. Abicim bu ne ya? Şuraya bak. 3 tane masa bomboş. Vay, bugün fazla müşteri geldi he. Yok abi yok, ben dur la, yanlış oldu. Ha. Tamam. Güzel. Akşam olsun abi. Müşteri abi çıksın. Ondan sonra mağazayı düzenleyeceğim. Tamam. Hadi hadi. Şimdi agacım. Burada ne var? Tamam. Artık kapatalım. Evet şimdi arkadaşlar ben şimdi şunu şöyle bir koyayım. Şimdi abicim şöyle koyalım. Şu masa gel bakayım sen buraya. Sen de şöyle dur. Sen gel.
Tamam mı? Şimdi şu masaları şöyle koyayım. Tamam mı? Şu masayı da şöyle koyalım. Şu masayı da nasıl yapsak? Şu masayı da şöyle yapalım. Tamam. Şimdi evet arkadaşlar. Gerçekten bugün güzel bir şeyimiz oldu. Satışlarımız oldu. Telefon sipariş ettim. ANINDA TÜKENDİ. Vallahi arkadaşlar bilmiyorum. Ama buradaki videolarımız uzun olacak. Baya bir videolar uzun olacak arkadaşlar. Çünkü biliyorsun, çünkü baya bir eşyalarımız var. Tablet var, kulaklık var. Daha kulaklıkları satın alacağız. Baya bir sürü alacağımız olan aletler var. Videomuzu burada bitirelim. Yine buradan devam edeceğiz. Videomuzu beğendiyseniz arkadaşlar yorum, like ve kanalıma abone olup bildirim açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuza görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.